Evet, Orta Doğu'da kartlar deyim yerindeyse her gün yeniden karılıyor. Rusya'nın, İran'ın, Türkiye'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin ne yapmaya çalıştığını anlayacağız. Çok değerli bir uzman konuğumuz var demiştim. Sayın Arif Keskin bizlerle birlikte sorularımızı yanıtlayacak. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi kim dost kim düşman ayırt etmek oldukça güç. Özellikle Suriye özelinde böyle. Konjonktürel değerlendirelim diyoruz. Bölge şartlarına göre değerlendirelim. Türkiye'nin çıkarlarını ön planda tutalım diyoruz ama müttefiklerden, dostlardan, stratejik müttefiklerden adımlarla birlikte şaşırıyoruz. Şimdi bu Kürt konferansı haberi bizi şaşırtmalı mı her şeyden evvel Arif Bey?
Yani şöyle bir Rusya'nın geleneksel siyasetine bakıldığında şaşmamak gerekiyor. Yani Orta Doğu'daki tırnak içinde Kürt milliyetçi harekete bakıldığında belki en büyük hamileri tarihsel olarak da Rusya'dan gelmiştir. Hem ideolojik olarak bunu böyle görüyoruz, hem siyasi olarak da bunu böyle görüyoruz. Yani sorun şöyle, Sovyetler Birliği'nin dağıldığından sonra Suriye kriziyle ilk defa Rusya daha etkin bir biçimde Orta Doğu'da var oluyor. Ve Rusya Orta Doğu'ya dönüyorsa bunun anlamı şu, eski müttefikleriyle de yeniden buluşacaktır. Yani eski o bıraktığı yerden yeniden devam edecektir. Yani Rusya'nın Orta Doğu'da tarihsel olarak etki, özellikle 20. yüzyıldan günümüze kadar bakıldığında araçların biri bu karttır. Ve hep bunu desteklemiştir. İyi ilişki kurmuştur ve kurmaya devam ediyor. Bir ara kopukluk var. O ara kopuklukta aslında Rusya'nın belli sebeplerden dolayı Orta Doğu'da bir etkinlik gösterememesidir. Yani bu bağlamda baktığımızda ben bir şaşkınlık görmüyorum özellikle. Ama bölgesel denklem açısından bakıldığında hem Rusya'nın bu Astana görüşmesi çerçevesi içerisinde Türkiye ile bir ilişki kurma arayışı açısından bakıldığında, İran'la farklı bir konsept üzerine anlaşma doğrultusunda bakıldığında biraz daha aykırı bir tablo. Yani aykırı bir tablo. Yani burada şunu sormak gerekiyor. Suriye'de yeni bir düzen arayışında ve isteğinde ve iradesinde olan bir Rusya neden böyle bir aykırılığa gidiyor? Ve neden mesela İran buna pek fazla ses çıkarmıyor? Ve Irak'a bakıyoruz. Irak'tan mesela oraya Kürdistan Demokrat Partisi gitmemiş. İran yanlı bütün gruplar orada. İran'dan hangi grubun gideceği onda isim de açıklanmıyor.
O zaman Barış'ın söylediği İran'ın zımni desteğinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz bu toplantıya.
Yani zimni desteğinden daha ziyade bence Burada farklı bir planın ortaya girdiğini söylemem.
İleri.
Yani İran açısından şöyle bakmamız gerekiyor. Bakınız mesela şimdi İran özellikle Araplarla yaşadığı sorunlar nedeniyle Araplarındaki bazı ülkeler İran'ın etnik yapısıyla, İran'ın orada farklı gruplarıyla da ilişki kurma eğilimindeler. Bakınız bunu İranlılar kendileri de iddia ediyorlar. Mesela bak İran'da çalışan bazı gruplar 90'lardan günümüze kadar herhangi bir eylem içerisine girmiş değiller. Ama son geçen yıldan bir eyleme baktıklarını görüyoruz. Bence burada İran'ın en önemli niyeti Rusya üzerinden Trump döneminde muhtemel bazı hareketlikleri dizginlemek ve kendine gelebilecek şeyleri önleyemeye amaçlamaktır.
Üzerinden.
Yani bunu hep yaptı İran.
Yani İran ön almaya çalışıyor.
Ön almaya çalışıyor.
Ön almaya çalışıyor.
İran hep bunu yapıyor.
Şimdi biz anlamlandırırken yeni durum içerisinde Rusya'nın tavrını anlamlandırmaya çalışırken o zaman şunları da dikkate alalım mı? Mesela Rusya dedi ki alanda, sahada Fırat Kalkanı en uç noktasına ulaşmıştır. Trump bölgede Rakka operasyonu için yeni bir alternatif plan üzerinde durmayı istiyor. Türkiye'nin de mevcut koşullar içerisinde değerlendirebilme ihtimali var. O zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne bu kadar sık PYD konusunda uyarı verirken Rusya'nın bölgedeki Kürtler konusunda bir inisiyatif geliştirmesine de karşı durmak gerekmez mi?
Yani tabii ki buradaki Rusya'nın bu girişimleri Türkiye'nin milli çıkarları açısından sorunlu bir alan. Yani sonuç itibariyle Rusya burada ne ararsa arasın. Çünkü amaç nedir? Amaç şudur: koordinasyon amaçlıyorlar. Yani dört ülkede yaşayan grupların arasında bir koordinasyon, bir bağ, bir ağın oluşturulması.
Bağ kuruyor, öyle değil mi?
Bu zaten kimin projesiydi? Zaten bunu kimler yapmak istiyordu? Tabii Türkiye'de bazı gruplar, bazı örgütlerin zaten uzun süredir hayalleri bu. Bu bağı oluşturmak, bu koordinasyonu oluşturmak, bu işbirliğini oluşturmak. Tabii ki Rusya'nın bu yaptıkları kanımca Türkiye açısından riskli bir süreç.
Arif Bey, siyasette, Türk siyasetinde maalesef sırtımızı PYD'ye, YPG'ye dayadık cümlesini de duyduğumuzu hatırlayalım ve biraz da Trump'ı konuşalım müsaadenizle. Şimdi Gelir gelmez İran'la ilişkileri gergin bir safhaya taşıyacağına dair işaretler vermeye başladı. Oysa biz Obama döneminde sanki İran'la o tartışmaları görünürde kapatmıştık. Bir anlaşmaya ulaşılmıştı. İran'ın yeniden uluslararası topluma entegrasyonu söz konusuydu. Trump'ın İran'la bu benim deyimimle kontrollü gerginliği tırmandırmasının amacı ne?
Şimdi aslında Obama'nın İran'a yönelik siyaseti hem Amerika'nın ve dünyanın birçok yerinde ciddi şekilde eleştiriliyordu. Yani bir anlamda bazı olumlu yönleri olmasıyla birlikte fazla esnek davrandığı, fazla gevşek davrandığını ve amacını aştığını söylüyorlar. Yani Obama ne yapmaya çalışıyordu? Obama aslında belki ikinci dönem en önemli şey Avrupa'nın uzun sürede yapmaya çalıştığı şeydir. Uzun şudur, yani İran radikal bir ülkedir. Evet, İran'ın içindeki ılımlıları tırnak içinde desteklemek, onu ekonomik, siyasi ve diplomatik olarak dünyaya entegre ederek İran'ı uzun sürede bu süreçten uzaklaştırılabilir. Bir şekilde Çin modeli. Yani bir şekilde ekonomik olarak bir ilişkiyi kurarsınız, diplomatik olarak ilişkiyi kurarsınız, sosyal ve toplumsal bir bütünlüğü sağlarsınız ve doğal olarak bu şekilde İran'ın önünü açabilirsiniz, önünü kesebilirsiniz.
Kesebilirsiniz.
İkinci en önemli husus İran üzerinden özellikle de 11 Eylül sonrası İran üzerinden yeni bir denge arayışı da başlandı. Bu da Obama'nın en önemli yaptıklarının biriydi. Yani bir şekilde İran üzerinden Sünni Arap coğrafyasında muhtemel bir selefizmin yükselişini törpülemek, dengelemek ve engellemek istiyordu. Yani bu Şii-Sünni ayrışımı üzerinden bir denge kurmaya ve her ikisini bir işte tırnak içinde diyelim, her ikisini ehlileştirmek ve kendi etrafında tutmaya çalışıyor.
Bir denge kurmaya çalışıyordu. Arif Bey, siz bunu anlatırken ikisinde de başarılı olamamış aslında.
Ama sorun şuradadır. Sorun şuradadır. Bu Obama bu dengeyi sağlamaya çalışırken biraz önce amacını aştı. Yani bir taraf amacını şu anlamda aştı. İran'ın önünü ciddi bir biçimde açtı. İran tarihinde görmediği kadar Ortadoğu'da etkin bir pozisyona yükseldi. Yemen'den Irak'a kadar, Irak'a neredeyse altın tepsiyle ona sundular. Şimdi sorun şuradadır ve bu aslında İran'ın bu denli yükselişi başı başına Ortadoğu'da önemli bir sorunu beraberinde getirdi. Yani bir şekilde o hayal edilmesi istenilen, o beklenilen istikrarın tam tersine çok kontrolü zor, Girdiği yörüngeden önünü kesmesi zor, çok farklı bir sürece itti. Yani bu Şii Sünni'nin ötesinde de bütün milliyetçi bir kavgaya dönüştürüldü. Yani İran tarihsel olarak, İran Fars milliyetçiliği tarihsel olarak Araplardan nefret eder ve Suriye krizi bu tarihsel intikamın, ruanşın önemli alanına dönüştürüldü.
Burayı açalım Arif Bey. Tarihi Fars milliyetçiliği dediğimiz şey içerisinde mezhepsel ayrılık nerede? Yani Fars milliyetçiliği dediğimiz şey aynı zamanda Şiilikle beraber adlandırabileceğimiz bir şey mi?
Bak şöyle bir şey var. Fars milliyetçiliğinin seküler ve laik bir Fars milliyetçiliği de var ama şu anda İran'da egemen olan aslında mezhepleşmiş bir milliyetçilik veya mezheple milliyetçiliği eritmiş. Şudur bakınız, Fars milliyetçiliği, Fars Arya milliyetçiliği 19. yüzyıl, 20. yüzyıl başında ortaya çıktığında iki tane ötekisi vardı. Birinci ötekisi Araplar, ikinci ötekisi Türkler. Ve şunu da şöyle düşünüyorlardı. Tarihsel olarak İslam öncesi tırnak içinde İran uygarlığı şu anda baktığımız zamanda iyi bir noktaya gelmemiş. Neden gelmemiş? Bunun tarihsel krizleri var. Tarihsel İslam'ın girişi, Araplar girdiler. O kesin orada o uygarlık kesintiye uğradı.
Evet.
Daha sonra Türkler ve Moğollar girdiler. O tarihsel krizle birlikte yine bu uygarlık kesintiye uğradı. Yani bunlara göre İran yükselişe gidecekse Arapları ve Türklüğün bütün izlerini dışarı atması gerekiyor.
Silmesi gerekiyor.
Ve ama öncelik olarak özellikle de Araplara ciddi bir hassasiyetleri var. Bakınız bu da Suriye krizinden sonra kendini ciddi bir biçimde Yemen'den şeye kadar gösterdi.
Çok doğru.
Bakınız İran toplumu çok fazla İran'ın dış politika siyasetini desteklemiyordu. Ama bakınız şu anda muhalefet Amerika'dan, Avrupa'dan tutun İran'a kadar bu siyaseti destekliyor.
Çok doğru.
Çünkü bunu o tarihsel ruanşın bir devamı olarak görüyorlar. Şimdi bu ne oluyor biliyor musunuz? Bunun ortaya çıkışıyla birlikte karşısında yeni bir Arap milliyetçiliği gelişiyor. Yeni Arap milliyetçiliği kendi ötekisinde İran olarak görüyor ve bu iki çatışan milliyetçilik Arap coğrafyasını yanık topraklara çeviriyor. Tabii bunun kılıfı mezhep üzerinden, Şiili üzerinden yapılsa da ama özü itibariyle kavga bir milliyetçi. Yemen'den Irak'a kadar. Bakınız şu anda Arap coğrafyasının önemli bir ülkesi yanık toprağa çevirmişler. Çevrilmiş. Devletlerin birçoğu yok. İstikrar yok.
Şimdi biz bakıyoruz, dışarıdan bakarken şunu görüyoruz. En genel haliyle İran bir Şii projesi, Şii Hilali projesi gerçekleştirmeye çalışıyor. Oysa ki bunun altında sizin ifade ettiğiniz şey şu.
Mezhepleşmiş bir milliyetçilik ve karşısında yarattığı başka bir milliyetçilikle çarpışıyor. Şimdi bu çarpışma alanlarına bakalım. Birincisi Irak, ikincisi Suriye. Suudi Arabistan karşı durmaya çalışıyor. Türkiye bu anlamda ne yapmalı?
Bak şunu söyleyeyim. Mesela İran'ın sadece bu Şiilik üzerinden yorum yaparsak veya İslamcılık üzerine yorum yaparsak çok ciddi çelişkiler var. Bakınız Ermenistan-Azerbaycan kavgasında Azerbaycanların önemli oranda Şii nüfusu var.
Doğru.
Ama İran Ermenistan'ı destekledi. Hala da desteklemeye devam ediyor.
Devam ediyor.
Ve baktığınız zaman kendisini İslamcılık olarak tanımlıyor. Ama Keşmir sorununda Hindistan'ı destekliyor.
Hindistan'ı destekliyor.
Orta Asya, Kafkasya bakıldığında hep Rusya merkezli bir şey tavır alıyor. Yani bu anlamda baktığımızda yani Şiiliği değil, bunu bir kendi jeopolitik çıkarı çerçevesi içerisinde oturtup anlamlandırıyor. Bu anlamda baktığımızda bunun karşıda yarattığı sorun daha vahim. Şimdi burada sadece bir rejim sorunu değil. Burada bu sorun Ortadoğu'da şu anda sadece bir rejim sorunu değil. Sadece ideolojik basit bir devletin dönüşümü kavgası değil. Toprak bütünlüğünün kavgası yürütülüyor. Tabii bunun kılıfı Sünni Şii kavgası üzerinden Yemen'den Irak'a kadar çok farklı bir tabloyla karşı karşıyayız.
Çok doğru.
Şimdi bunun en önemli sorumlularından biri de Obama'nın yürüttüğü siyaset.
Şimdi Trump silmeye çalışıyor Obama döneminde yanlış bulduğunu düşündüğü adımları. O zaman İran politikasını da silme eğiliminde olduğunu söyleyebilir miyiz? İsrail'e bu anlamda nasıl bir rol biçiyor?
Yani şu tabii ki Obama'dan gelen o siyaseti değiştirmek istiyor. Şu da var, ben şöyle düşünüyorum. O Trump dönemi İran-Amerika ilişkisinin son halini bulacağını düşünüyorum. Yani şu anda her iki devletin bu ilişki modeliyle yürüyemeyeceği çok açık. Obama döneminde bu ilişki modeli yürüyebiliyordu. Zaten Obama'nın stratejik o kurduğu o kurguya bu uygundu.
Doğru.
Ama şu anda Trump'ın karakteriyle, kişiliğiyle, siyaset tarzıyla, Ortadoğu ile ilgili şeyler, bu ilişki modeli uygun değil. Yani burada önemli bir şey var. Ya büyük bir anlaşma karşımıza çıkacak ya da belli çaplı bir sorunlarla karşı karşıya olacağız.
Ortaya çıkacak.
Yani bu ilişki modeli Trump döneminde, yani Trump'ın kişiliği analizine ile yola çıkarak bu ilişki modeli yürüyecek bir ilişki modeli değil. Ve bu anlamda bu ilişkinin belli bir oranda değişmesi de gerekiyor. Bu nedenden dolayı mesela İran'da bazı analizciler Kapı aralayalım diyorlar. Yani yavaş yavaş görüşme şeyini de söylüyorlar. Yani bunun biz niye uzak duruyoruz diyorlar. Bu belki ilişki kurarak, şey yaparak, diyaloğa girerek bunu yapabiliriz, bunu aşabiliriz.
Şimdi İran bu nükleer krizden ve Batı'yla, deyim yerindeyse Batı'yla girdiği mücadeleden güçlenerek mi çıktı?
Şu ana kadar yani gücü ne olduğunu tanımlıyor. İçeride hayır, çok güçsüz. Yani ekonomik olarak başarısız. O hayal ettiği devrim bir hayalin üzerinde inşa etti. İdeal toplum, ideal insan, ideal devlet, bunlardan tamamıyla uzak. Yolsuzluğun diz boyu, ekonomik kriz diz boyu. Kendileri açıkça söylüyorlar, ideolojik ve ahlaki olarak yenilmiş bir devlet.
Bir çöküntü var.
Bütün tümüyle bir fiyasko, ideolojik anlamda bir fiyaskoyla karşı ama dışarıda çok güçlüdür.
Çok güçlü.
Yani bu, İran aslında bu şeyi yaşıyor. Bu aslında Sovyetler Birliği'nde yaşadığı bir krizdi. Yani askeri olarak çok güçlüydü. Dışarıda çok güçlüydü ama içeride ideolojik olarak kendisini yenilemeyen, ekonomik olarak kendisini yenilemeyen, sorunlarını çözemeyen bir devlet.
Ciddi bir çöküntü vardı.
Ha, bu çelişki Sovyetler Birliği'ni yok etti sonucu itibariyle. Ama bu çelişki aynı zamanda şu anda da İran yaşıyor. Ortadoğu'da çok güçlüdür, bunu kabul etmek gerekiyor ama içeride başarılı değil. Ve başarılı olmadığını da sadece ben değil, kendileri de söylüyorlar.
Arif Bey, şimdi İsrail ile Trump'ın yoğun bir temasını görüyoruz. Seçildiği günden itibaren İsrail'e hem çok olumlu mesajlar verdi, tartışmalı pek çok ifadesi de var. İşte Büyükelçiliğin Tel Aviv'den Kudüs'e taşınması gibi, İsrail-Filistin sorununun çözülmesine yönelik bir takım teklifleri var ki çok ciddi tartışmalara neden oldu. Bir yandan da İsrail Güvenlik Danışmanı'yla Trump'ın gizli bir takım toplantılar gerçekleştirdiğine dair haberler de basına yansıdı. Bir yandan İran'ı teröre destek veren ülkeler arasında gösteren, bir yandan da İsrail'le ilişkilerin çok daha iyi bir seviyeye taşınması gerektiğini ifade eden bir Trump var karşımızda. Bu bölge denklemini, Obama'nın kurduğu bölge denklemini tamamen ortadan kaldırır mı? İran'a İsrail'le mi cevap vermeye çalışıyor Trump?
Tabii yani şu anda Trump'ın Ortadoğu'da nasıl bir şey kurduğunu, Ortadoğu şu anda çok çelişkili bir zemin üzerinde. Yani tam anlamıyla o kurguyu yok edip ona farklı bir kurgu kurmamız zor olur. Ama Trump'ın İran üzerinde bu terörist, özellikle devrim muhafızlarını terörist listesine açık terörist, ama önemli olan nedir biliyor musunuz?
Açıkça söyledi bunu.
Şimdi Halkın Mücahitleri Örgütü var. Halkın Mücahitleri Örgütü Birkaç gün önce İran'da ve Amerika'da Washington'da bir toplantı yaptı. Ve toplantıda İran'ın nerede eğitiyor teröristleri, hangi ülkelere gönderiyor şeklinde bir propaganda da yapmaya başladılar. Bu bir şekilde onun temelini oluşturuyorlar. Bakınız, devrim muhafızlarını terör listesine almasının anlamı çok daha büyüktür.
Bunlar altyapı çalışması hep.
Çünkü İran anayasasına göre komutan, yani genel komutan dini liderdir. Dini lider neredeyse devletin en önemli birinci adamıdır. Devleti yönetendir. Yani siz devrim muhafızlarını terör listesine aldığınız anlamda devleti aslında suçluyorsunuz.
Devleti aslında almış olursun.
Şimdi bundan sonraki sürecin nasıl bir vahametli olabileceğini görmek gerekiyor bu anlamda.
Doğru. Şimdi tamam, Amerika Birleşik Devletleri ile İran arasında bir gerginlik olacağı açık. Siz de ifade ettiğiniz çok açık sinyaller var ama alanda İran ifade ettiğiniz gibi güçlü. Şimdi Irak'ta Musul operasyonunda Haşdi Şabi vesilesiyle gerçekten bir inisiyatif almış durumdalar. Suriye'de gördük ki Halep'ten tahliyelerde gördük, süreci zarara uğratabilecek, durdurabilecek güce sahipler. Amerika Birleşik Devletleri ile Suriye ve Irak'ta böyle bir çarpışmayı Washington göze alabilir mi, İran'la böyle bir zıtlaşmayı?
Yani şimdi şunu söylüyorum. Trump'ın Suriye üzerinde İran'la hem örtüşen ayrışan bakışları var. Yani bir defa şudur, Trump önceliğini IŞİD olarak ilan ediyor. Tabii ki İran da önceliğini IŞİD olarak ilan ediyor. Yani şu anlamda baktığımda Trump'ın önceliği Beşar Esad'ı devirmek falan değil.
Değil.
Önceliği bir anlamda şeydir. Ama bu anlamda baktığınız zaman aslında Trump'la şeyin arasında bir algı var. Diğer taraftan Trump'ın mesela uçuşa yasak bölge, güvenlik bölge algısı Türkiye Amerika arasında bir krize yol açacak mı, açmayacak mı, daha sonra ne olur? Bunlar hepsi İran-Amerika ilişkilerini etkileyecek. Ama onun ötesinde ayrışan şudur. Yani Suriye'de İran'ın başarılı olmasının anlamı kendi Orta Doğu'daki çıkarlarını garanti etmek anlamına geliyor. Bu da Trump açısından önemli bir sorun. Trump ne diyor? Yani sen benim müttefiklerimi zor duruma sokuyorsun. Müttefiklerim kim? Arapları müttefik olarak gördüğü için şimdi bu anlamda baktığımda Suriye üzerinden örtüşen ve ayrışan bir şey var. Şimdi Trump'ın kadrosu bu çelişkileri hangi formülü üzerinde birleştirecek? Bunu şu anda bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bu yeteneklerine bağlı. Bunu çözebilecek bir yetenekler var. Sonuçta Ortadoğu çok farklı çelişkilerin iç içe oldu. Yani bir ülkeyle, kesinlikle bir ülkeyle bir ittifak içerisine girip bütün alanda girebileceğiniz bir alan yok. Çeliştiğiniz, bazı yerde örtüştüğünüz, bazı yerde ayrıştığınız bir Orta Doğu'yla karşı karşıyayız. Şimdi burada önceliğinin ne olacağı, önceliği neyin yerleştireceği bunlar önemli.
Arif Bey, bir de Ankara'nın gözleriyle bölgeye bakacak olursak, şimdi Amerika Birleşik Devletleri Batı'yla sıkıntı yaşayan, izole edilmiş bir İran bölgede Türkiye'nin daha rahat hareket etmesini sağlar mı?
Yani şudur, kanımca İran şu anda İran'ın sınırlandırılması, bölgedeki ihtiraslarına gem vurulması Türkiye'nin çıkarınadır. Yani bunu bir çatışma anlamında, şey anlamında söylememek gerekiyor. Yani Türkiye eğer Orta Doğu'da etkin olmak istiyorsa, nüfus kazanmak istiyorsa, Orta Doğu'da sağlıklı, daha doğru düzgün bir ilişki kurmak istiyorsa, ekonomiden diplomasiye kadar İran'ın ihtirasları buna zarar verdiği çok çok açık. Yani bu anlamda evet, İran'ın sınırlandırması Türkiye açısından faydalıdır
diyebiliriz. Rusya ile İran'ın ilişki modeli de benim çok dikkatimi çeken bir ilişki modeli. Bunun ne kadar sürdürülebilir olduğunu da merak ediyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, alanda gerçekten yakın bir temas olduğunu görüyoruz. Koordinasyon da sağlıyorlar. Ancak Suriye özelinde ve genel olarak da Orta Doğu'da Rusya ile İran'ın ilişki modeli sürdürülebilir bir ilişki modeli mi?
Yani Rusya ile İran, özellikle İran açısından bakıyorum. Yani İranlılar Ruslara güvenmezler. Tarihsel olarak da diyorlar stratejik ittifak falan. İran Rusya ile olan ilişkilerine stratejik ittifak olarak da bakmıyor. Böyle tanımlamak da mümkün değil. Mesela İranlılar şunu söylüyorlar. İran'a yönelik bütün ambargoların altında Rusya'nın da imzası var. Yani aslında İran'la Batı'nın kavgasından en fazla, en karlı çıkan ülkenin birisi Rusya'dır. Rusya zaten belki bir kavganın, bir çarpışmanın olmasını istemiyor ama İran'ın da Batı'ya açılmasını istemiyor. Bu anlamda baktığımız zaman Rusya'da, İran da son kertede Rusya'ya güvenmiyor. Ama Suriye krizi İran'a şunu gösterdi. Tek başına Suriye krizini çözemediğini, Çözemediğini anlayınca Rusya ile yeni Suriye üzerinden yeni bir işbirliğine gitti. Bu işbirliğinin tüm Orta Doğu'ya nasıl yansıyacağı, gelecekte kendisini nasıl göstereceği, bu aslında İran-Amerika ilişkileri, Türkiye-Rusya ilişkileri, Arap dünyasının Rusya ile olan ilişkilerin bir anlamda da seyrine bağlı.
Arif Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra belirli aralıklarla Sayın Arif Keskin'in bizlerle birlikte olacağını değerli izleyicilerimize de duyuralım. Hem Orta Doğu'yu ve elbette İran'ı, İran-Batı, İran-Türkiye ilişkilerini analiz etmeye çalışacağız beraber. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Yani.